Ee, kıymetli basın mensupları, bugün yirmi sekiz maddeden oluşan Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimizi ilk imzacı vekillerimizle birlikte sizlerle paylaşmak üzere bir aradayız. Teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Teklif ile çalışma ve sosyal güvenlik mevzuatı bakımından ortaya çıkan ihtiyaçların karşılanması ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı hizmet birimleri ile ilgili kuruluşların hizmet sunumu kalitesinin arttırılması amacıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılması öngörülmektedir. Bugün bu basın toplantısının ardından Meclis Başkanlığımıza sunacağımız teklifimiz ülkemizin çeşitli alanlarındaki sorunlarına çözüm üretmekle kalmayıp geleceğe dair güçlü bir şekilde ilerlememizi sağlayacak düzenlemeleri de barındırmaktadır. Birçok alanda da iyileştirmeleri barındıran teklifimizle ilgili kısaca bilgilendirmelere izninizle başlamak istiyorum. Teklifte yer alan düzenlemelerden önemli bir maddemiz engelli vatandaşlarımızın, vatandaşlarımızın emeklilikleriyle ilgili bir düzenleme. iki bin sekiz yılı öncesinde sigortalı olan engelli vatandaşlarımızın emeklilik işlemlerini daha adil bir zemine oturtmayı hedefliyoruz. Bugüne kadar bu işlemler vergi indirim belgelerine dayanarak yapılıyordu. Ancak yeni düzenleme ile engelli vatandaşlarımızın emeklilik hakkı çalışma gücü kaybı oranlarına göre belirlenecek ve süreçlerde kısaltılacak. Bu geçiş sürecinde hiçbir hak kaybına uğramadan düzenlemelerin yapılması için de bir takım ek maddelerle bu teklifimizi kamuoyumuzun standartlarına, normlarımızı arttırmak için de sunuyoruz. Bir diğer önemli maddemiz kişisel verilerin korunması ve sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesini hedeflemektedir. Kişisel verilerin korunması konusundaki eksiklikleri gidermek için Sağlık Bakanlığı'nın veri işleme yetkilerini hukuki bir çerçeveye oturtuyoruz. Bu düzenleme vatandaşlarımızın kişisel verilerinin güvenliğini arttırırken sağlık hizmetlerinin sürdürülebilirliğine ve etkinliğine de önemli katkılar sağlayacaktır. Daha öncesinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapılan bu düzenlemeyi Anayasa Mahkemesi'nin kanunla yapılması gerekir demesi üzerine olduğu gibi kararnameyi kanun haline getirerek vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı hedefliyoruz. Esnaf ahilik sandığı uygulanmasının ertelenmesiyle ilgili bir düzenlememiz var. Ekonomik sürdürülebilirlik ve esnaflarımızın taleplerini göz önünde bulundurarak esnaf ahilik sandığı uygulamasının yürürlük tarihini bir Ocak